Galatasaray takım oyunu oynuyor. Neden? İlk yarının son dakikasında attığı gol. Topa dokunanları sayıyorum. Saracchi Marcao'ya veriyor. Marcao Donk'a veriyor. Donk Omar'a veriyor. Omar Belhanda ile oynuyor. Belhanda Emre Kılınç'a veriyor. Emre Kılınç Oğulcan'a veriyor. Oğulcan Emre Kılınç'a veriyor. Vuruyor. Dönen topu Arda gol atıyor. on tane oyuncusu topa dokundu ilk golden önce. Ya sen bu takıma karşı kazanamazsın. Sana böyle gol atıyorsa bir takım, sahaya çıkmış top oyna, top oynamak istiyor dersin. İnanılmaz bir gol. Tekrar izlesinler anlattığımın üzerinden. Muhteşem bir gol. Gerçekten derslik bir gol. Galatasaray bunu bir önceki maçlarda da yapıyordu. Çünkü öyle bir orta sahaya sahip. Ayakları çok temiz, arkası dönük iyi oynuyorlar. Merkezden atak yapıyorlar, yeri geliyorlar, kenarda açıyorlar. Ceza sahası içinde çoğalıyorlar. Ya sen de Diagne oynamıyor. Son dönemlerin golcü oyuncusu. Falcao zaten yok ama kulübede sağ kanat oynayan Oğulcan'ı alıyor, forvete koyuyor Fatih Hoca. İlk golde katkısı var, ikinci golü Oğulcan atıyor. Ömer Bayram oyuna giriyor. Mücadelesini yapıyor orta sahada. İkinci golün asistini yapıyor. Ya Galatasaray kiminle sahaya çıkıyorsa çıksın takım oyununu oynuyor. Topa sahip oluyor. Oyunu domine ediyor. Ve şu anda lider. Haklı lider mi? Yüzde yüz on haklı lider. Oynuyor, top oynuyor. Keyif veriyor. Ama benim beklentim bu maçta çok daha iyi bir futboldu. Daha tempolu futboldu. Ama Trabzonspor, bundan önce de konuştuk. altı maçlık bir seri, dört galibiyet, iki beraberlik. Gol yemeyen Trabzonspor, çok pozisyon vermeyen Trabzonspor ama ofansif anlamda çok kötü oynayan bir Trabzonspor.